Merhaba değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, huzuru ve keyfi yerindedir. Bugün sizlere harika bir tavuk yemeği hazırlayacağım. Tencerede hazırlayacağım ama fırında yapılmışından çok daha lezzetli olacak. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçeceğiz. Videoya beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle tavuğumu, butlarımı aldım. Şöyle hafif şöyle çizikler atacağım bıçakla. Şöyle. Önce şöyle soslayacağım, tabağa koyacağım. Şu şekilde çizikler atıyorum. Hemen tavuklarımın üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kekik serpiyorum. Yine bir tatlı kaşığı pul biber atıyorum. Bir çay kaşığı kimyon atıyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı isot. Şöyle. Bir çay kaşığı da toz biber atıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra tavukların üzerine yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Yarım yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Hemen şöyle üzerine iki yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Şöyle altı diş sarımsağı şöyle üzerine doğruyorum. Hemen üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Hemen şöyle bütün malzemeleri tavuklarla birlikte karıştırıyorum.
Şöyle sosladım tavuklarımı hemen tencereme koyuyorum. Hemen içerisine şöyle sosun içerisine patates, üç adet patatesimi koyuyorum. Şöyle aynı sosla sürüyorum. Patateslerimi de koyuyorum tencereme. Patateslerimi koyduktan sonra şöyle bir baş soğanımı da şöyle yine aynı sosa bulandırıp onu da ekleyeceğim. Hemen şöyle soğanlarımı da üzerine ekliyorum. Soğanlarımı da koyduktan sonra şöyle tam ortasına şöyle bir adet de domates ekliyorum. Hemen üzerine şöyle iki su bardağı da su ekleyeceğim. Evet, yemeğimi ocağıma koydum. Çok sık e, kapağını açmadan kapağını kapatacağım. Güzelce pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, şöyle yemeğim pişti. Şöyle sunuma da hazırladım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde hiç fırınlamaya gerek kalmadan tencerede fırından daha lezzetli tavuk yapmanız mümkün. Bugünlük de benden bu kadar. Bugünlük de videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.